Selamlar, ben Semih. Bu videodan önce yarım saat düşündüm arkadaşlar, Elektro Dev'le nasıl 5 farklı özel taktikli deste yapabiliriz diye ve gerçekten de bulabildim. Bugün her maç yeniden tasarlanmış Elektro Dev desteleriyle mücadele fullemeye çalışacağız. Daha önce X ile bunu başarmıştık ve güzel videoydu. Hadi başlayalım. Özellikle benim en beğendiğim taktikleri en önemli maçları, yani sonlara doğru sakladım arkadaşlar. Ama ilk taktikler de onlar gibi süper. İlk taktiğimiz de aynalı Elektro Dev taktiği olacak. Çok basitçe ilk Elektro Dev atılır. Rakip binayı kullandığında ikincisi çalışır. Bence güzel taktik. Gerçekten herkes bu flamayı kullanıyor ya. Hani hayatımda ilk defa bu kadar çok bir flamanın kullanıldığını gördüm. Şimdi bekliyoruz. Önce adam hamle yapsın. Yapmazsa evet başlayabiliriz biz. Goblinlerle şöyle başlayalım. En ucuz kartımız. Bakın ne atacak. Binasını kullandığı için elektroniğe basıyorum. Bu deste defansif oynanmaz arkadaşlar. Bu desteye sürekli saldıracaksınız. Zaten isteseniz de böyle güçlü bir defansımız yok. Şimdi fazla zorlamıyorum. Zaten Elektro Dev bir yandan savunuyor rakibin kartlarını. O yüzden de iksir toplayıcı atacağım. Şu Anka ölürse iyi olur. Elektro Dev çok hızlı ölmüyor mu ya? Daha yeni köprüyü geçti, öldü şimdiden. Bombacı. Güzel bir kasırga atacağız şimdi. Hadi goblinler. Nasıl ya? Var ya, profesör orada bir canlı hayatta kalmasa gerçekten çok az hasar alacaktık. Üzerine bir de toplayıcımız olmuş olacaktı. Neyse, kuleyi vermezsek yeter bize. İlk elektro dev atağı başlıyor. Şu an var ya, inanılmaz kârdayız. Aslında ilk elektro dev birazcık tuzak gibi. Asıl çalışacak olan ikincisi, bir de yüksek seviye. Eskiden metaydı bu, dediğim gibi eskiler hatırlar. Yani hatta oyunun en güçlü kombosuydu ama neden güçlüydü? Şeyden dolayı galiba, ayna iki seviye arttırıyordu, bir seviye değildi. Değil mi? Bence şu Anka'yla bir Anka'yı öldürelim. Sonra elektrodevi savunur Anka'mız. Bombacı uzaktan öldürsün elektrodevi. Dediğim gibi kulemi almazsa yeter. Yalnız bizim elektrodev galiba <laughs> topu ölecek. Şu evrimli oduncu ölürse sevinirim. Süper. Hala iksir karımız var. Arkadan oduncu atıp köprüden elektrodevi yapıştıracağım. İksir toplayıcısı sağ olsun, şu anda iksir olarak dediğim gibi iyi durumdayız. Topu kullan, topu kullan lütfen, evet. İkinci elektrodev bildiğiniz dümdüz ilerleyecek otobanda. Hiçbir bina yok, hiçbir şey yok. Anka'yı bastım. Evrimi bombacı. Elektro dev yapıştı. Bir de evrimi oduncu. Bunun savunması imkansız.
Yalnız bu deste hakikaten çok iyiymiş. Elektro Dev durmak yok tabii ki de. Bundan sonra bir de aynalı atacağız. Adamın 3 taşı gidiyor. Hatta boş verin ya kulemizi arkadaşlar. Şu an 3 taş çekiyoruz. Elektro Dev. Maçın başından beri kaç defa aynalı Elektro Dev attık bilmiyorum. Ve canı kalmadı. Top atar diye anka attım. Haydi Elektro Dev. Vurun goblinler. Var ya bu taktik hani düşündüğümden çok daha fazla iyi çalıştı. Şimdiki taktiğimiz geçmişte e-sporda denenmiş bir taktik. Biniciye ne atılır? Bina. Elektrodev'e ne atılır? Bina. Basitçe anlatırsak binici atıp binasını kullandırtıyorsunuz. Sonra elektrodevi uygun zamanda basıyorsunuz. Atağa yardımcı olan ezber bozan bir taktik. Çalışacak mı acaba? Arkadaşlar normalde tavsiye etmediğim bir hareket yapacağım. Oduncuyla başlıyorum. Genelde çok fazla insan kasırga kullandığı için pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar ama iyi bu adamda yokmuş. Yalnız biz prensi ne yapacağız ya? <laughs> Destenin galiba zaafı prens. Kasırga atacağım, umarım vurmaz. Ya o değil de hani prens gibi basit bir işlevi olan bir kart. Hani şarjlanıp sadece tekli hasar vuran bir kart için az önce oduncu, anka, kasırga attık. Binicimiz de sonuna geldi. Acaba adamda bina var mı merak ettim şimdi. Şöyle varil derken fıçı oynuyormuş. Top kartı bence eskisi gibi değil ya. Eskiden mesela tek başına mezarlığı savunabiliyordu. Burada fıçıyı daha hızlı öldürürdü. Neyse binici atalım bakalım. Binası var mı merak ediyorum. Hadi taktiğimiz tutsun diyecektim ama. Evet böyle bir gerçek de var. Yani biniciyi binayla savunmak zorunda değil. Anka artı kule artı top. Bir zahmet savunsun yani iskelet ordusunu. Tamam şimdi köprüden elektrole basacağım. Yani herhalde binası yok diye düşünüyorum. Varmış. Ama problem yok, yanlış attı. Hadi elektrodev. Nasıl görüyorsun oradan ya? Bak bak tuttu bırakmadı bir de. Ben böyle bir şey görmedim. Maçın başına Barbar Varili kullandığımız için fıçıdan hasar yemiştik. O yüzden oduncu atıyorum burada. Prens basabilir. Ya ne iskelet ordusuymuş. Benim hesabımda mesela neredeyse bütün kartlar max ama iskelet ordusunu maxlamadım. Topu biraz daha sağa attım. Eğer fıçı atarsa boşa gitmesin top diye. Birinciyi sağa değil sola atıyorum prens atar diye, evet. Adamla zıt yönden saldırmak çok daha mantıklı prens var diye. Bir vurdu. İki vurdu. Üç. Defans elektrodev. 4. 4 defa vurdu birinci. Prense karşı o kadar çaresiz hissediyorum ki anlatamam. Yalnız binasını kullanması bayağı iyi oldu.
Desteğin taktiği ilk defa gerçekleşiyor. Bir tane barbarın suyundan faydalanmak için sağ tarafa atıyorum biniciyi. Tanklıyor şu anda biniciyi. Şöyle top. Oy, çok iyi taktik. Bunu çok iyi düşündük. Ama <laughs> çok vuramadık. Elektro Dev de garibim defans yapmaktan atak yapamıyor. Barbar Vali'ni döndürdüm. Zor maç. Ne yapacağız biz buna? Yalnız iyi bile dayanıyoruz bence. Vurma artık. Binici atsam iskelet ordusu atacak. Yani hiçbir anlamı yok binici atmanın. Şimdi bence topu dikelim. Arkadan saldırmaya başlayalım. Tabii izin verirse. Güzel, oduncu erkenden basmıştık. Şu prens kartı bizim bütün iksirimizi bitirmese gerçekten taktiğimiz çalışacak. Biniciyi yolladım. Öfke çıkacak orada diye. Prens vuracak, kasık atmamız lazım. Fazla canımız kalmadı şu an. Şu karta karşı hayatımda hiç bu kadar çaresiz kalmamıştım gerçekten. Son anda kurtulduk. Eğer bu maçı kaybedersek desteği modifiye edeceğim. Alev topu artı oklar yapacak. Oduncu hızlı koşar. Ya ben bu maçta maksimum ne yapabilirim yani? Oy, şu refleksi gördünüz mü arkadaşlar? Şu refleks benim gerçek hayatta hiçbir işime yaramayan ama bence havalı bir refleks. Desteğe korumalar aldım bu arada. <laughs> Yani az önceki acı tecrübemizden sonra korumalar almasam bence kötü olurdu. Desteden Barbar Vali çıkarttım bu arada. Hadi bakalım. Bak. Yine prens geldi. Ben korumalar almasaydım ve prens gelseydi kızardım. Elektro Dev ölmezse arkasında bir oduncu olacak. Çok iyi. Şöyle kasırga. Yalnız bir tanesini çekemedik ama problem yok. İyi vurduk ya. Şimdi bir şey daha atarsa top atabiliriz. Çok iyi. Yalnız bir şey diyeceğim. Hiçbir şey atmasaydı serseri kızın bir tane vurmasına izin verecektim. Yani bazen diyorum ya, kart atmamak kart atmaktan iyidir bazı durumlarda. Tam olarak öyle bir durum yaşandı az önce. Şimdi adamda yine prens var. Benzer bir deste az öncekiyle. Ama bence bu sefer daha rahatız. En azından bu adamda iskelet ordusu, felaket kulesi falan yok bildiğim kadarıyla. Ankara'ya ne atacak?
Oy, şu korumalar var ya. Kaç iksir yedi orada? İnanmıyorum ya. Böyle bir iksir karıyla köprüden çıkılır. Oo, roketi kaçırdı. Arkadaşlar yani buradan bizi 3 taça yürürüz. Hadi 3 taça. Evrim oduncu aileti olacak. Kuşumuz vuruyor. Adam 3 taç yedi bir anda. İnanmıyorum. Şimdi yeni taktiğimize geçiyoruz arkadaşlar. Keşiş arkası Kral Devi taktiği çok meşhur ama neden Elektro Dev'le yapılmıyor? Düşünsenize arkadaşlar, Elektro Dev'in önünde özellik basılınca ölümsüz olan ve her şeyi yansıtan ve böylece Elektro Dev'in canını da koruyan bir kart var. Aslında düşününce mantıklı geliyor ama maçta göreceğiz. Dünya 38. üstünde dünya 71. var. Bazı insanlar büyük mücadeleyi kolay zannediyor. Evet arkadaşlar, destemiz çok pahalı gözüküyor şu an, o yüzden ben başlamak istemiyorum. Tamam, ben başlıyorum ama umarım şanslıyızdır. Yani rakibin destesini bilmeden arkadan keşiş basmak 5 iksir bayağı pahalıdır. Ya yok artık. Oyundaki bütün kartlardan hangisini atmasın deseler pek kaderdim. Koskoca 5 iksirimiz adamın 2 tane vuruşuna bakıyor şu an. Elektro ejder. Bir de aşçı almış. Aha, keşiş gidecek şimdi. Dikkatli bir savunma yapmaya çalışalım. Yıldırım. Dondurma atacak. Şöyle bir ana aktivasyonu. Dediğim gibi bu ana aktivasyonda en sevdiğim şey balonun bombası kulemizde patlamıyor. Arkadaşlar az önce yani her şey mi talihsiz olur. Şimdi keşişle başlıyorum, adamda Pekka var. Tamam diyelim buna. Yıldırım atıyorum 3 tane kartına, yavru ejder ölmüyor. Elektro ejder de vurduğu halde. Sonra diyorum tamam buzruğu atayım bari yavru ejdere. Buzruğu gidiyor Pekka'ya atlıyor. <laughs> Yani olabilecek en kötü senaryolar her zaman yaşandı. Burada keşiş basılır çünkü oduncuya bir zahmet atalım yani. Pekka'yı basarsa aynen öyle elektroyu basarım diyecektim. Oyundaki en güzel şey bilinmezlik. Adam destemizi bilmediği için Pekka'yı arkadan bastı. Kasırgayı döndürdüm. Ortaya çektim Pekka'yı. Şöyle bir elektro ejder. Oduncu evrimi vuracak, yapacak bir şey yok. Hayır, 3 saat yiyeceğiz galiba.
Var ya, iyi ki orada oduncu evrimini kulemize vurdurma olgunluğunu göstermişiz. Yoksa Pekka'dan direkt 3 taç yerdik. Maç bayağı sıkıntı. Ya keşiş arkası elektrodev taktiği yapacaktık sözde ama ya bu maçta yapılmaz arkadaşlar. Adamda Pekka var. Her taktik her maçta yapılmıyor. Şimdi adamın 1071 canı var. Nasıl vurabiliriz? 3 tane yıldırım bassak yetmez. Evet, başka bir şeyle vurmamız lazım. Akışa bırakıyorum. Hata yapmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Güzel balıkçı. Çok iyi. Elektro ejder. Özellik bastım. Hem kuleyi yansıtıyor hem yavru ejderi. Oo, balıkçı vurdu. Tamam. Şu an çok büyük risk aldım. Umarım yıldırımı döndürebiliriz. Şöyle bir kasırga bitir. Hayır. Hayır, şu an sattık maçı. Yetiş. Hayır. Oy. Ya ne kadar zor maçtı. Daha önce atak kartı atıp bina kullandırma taktiğini yapmıştık arkadaşlar. Ama uçan kartlarda durum çok daha farklı oluyor. Şimdi uçan kartları en köşeden bastığınızda binaları çok daha az gördüğü için elektrodevi savunurken bir çelişkiye düşüyorlar ve vurabiliyorsunuz. Bu da kullanılan bir taktikti. Bu arada bu videoyu çekerken kullanmadığım ama aklıma gelen bir taktik daha var, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evrime silahşörle bence elektrodev güzel gider çünkü biliyorsunuz binaları öldürmeye çalışıyoruz elektrodev oynarken. Zaten bina olmayan bir rakibe karşı elektrodev baya baya avantajlı. Bu adam ne oynuyor ya? Tekrar Pekka olmasın lütfen. Elektrodev'in en büyük antilerinden bir tanesi Pekka ve bina gibi davranamıyorsunuz ona. Anakule aktivasyonu yapacağım. Çok iyi. Çoğu insan bunu bilmiyor bu arada, bu taktiği. Ama siz biliyorsunuz arkadaşlar. Burada anka atarsam çalışmaz, atak yapmaz ama altın şövalye atak yapar. Oy, altın şövalyenin en sevdiği pozisyonlar. Hadi çek bakalım. Nasıl olabilir böyle bir şey? Tam diyorum acaba çalışacak mı ilk defa? Çalışmıyor. Ama burada elektrodev basacağım çünkü kafes kullandı az önce. Hatta bence bina kullandığı için burada balon bile basılır. Havadan giden kartları köşeden basmak derken buradan bahsediyorum arkadaşlar. Hadi balon. Yok, herhalde vurmayacak.
Of be, yalnız şeye bakıyordum ben orada. Acaba oduncunun hayaleti öfkeden çıktı mı çıkmadı mı diye. Ucu ucuna çıkmış. Şu an Anka'nın bir değeri yok ama önüne Barbar Varil atarsanız şu an çok değerli bir kart olacak.
Don't call me a princess.
Evet. Şöyle evrimin bombacı. İki defa vurdu, çok iyi. Orada aslında çok iyi bir pozisyon oluşturduk kendimize. Normalde sadece bir kuş gidiyordu yani. Şimdi <laughs> golem savunma zamanı. Neyse ki ana aktivasyonumuz var. Artı binamız var. Binalar kendi kendine öldüğü için <laughs> olabildiğince geç atmaya çalışıyorum. Tabi top tek başına yetmez, o yüzden altın şövalye. Desteği döndürelim. Oraya bir tane elektro defans bu sefer. Şöyle bir evrimi top. Şu evrimi topa var ya, bayılıyorum cidden ya. Balonu basacağım çünkü bıçağı yok. Yani şu anda korumasız bir kulesi var. Hadi altın şövalye. Ya bir defa sek ama. 3 defa bastım özelliğini ya. Balon 1 2 3 defa vurdu, süper. Bu yeter. Arkadaşlar bu taktik tuttu bu arada. Adam binasını nereye kullanacağını şaşırdı, hesaplayamadı bile. Son maça en beğendiğim taktiği koydum. Fıçı oynarken rakibe vuramadığımızda ne yaparız? Roket döndürürüz. X'e oynarken de vuramadığımızda roket döndürürüz. Elektro defansı sağlam olan ve rakip kule çoğu zaman vuramayan bir kart. Ve roket kullanmak diğer desteler kadar onun da hakkı. Ve bu hakkı savunacağız. Ama kimse bunu kullanmıyor. Final maçındayız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, demedi demeyin. Bence roket ve yıldırma bir şeyler gelebilir. Yani dengeleme gelebilir çünkü doğrudan rakip kuleye vurmak bayağı büyük bir şey yani. İyi şanslıyız. Gene logbait. Ne kadar fazla logbait oynayan varmış. Kara Prensim hazır prenses basar diye. Hazırda bekleyince atmıyorlar. Biliyorsunuz artık yeni prensesi karşı hazırda kart tutunca savunabiliyorsunuz çoğu zaman. O prenses biraz daha buraya gelse aslında top basacağım da. Destenizde böyle bir tane atak kartı, 3 tane büyü, bir tane bina olunca hani çoğu zaman atacak kart bulamıyorsunuz. Gayet iyi. Ben bu maçta evrimi topa çok güveniyorum. Varili döndürdüm. Fıçı gelecek çünkü. Arkadaşlar orada bilerek Barbar Varili'ni kaçırdım yani. Şövalye vurmasın diye varili attım. Sonra Kara Prens'i döndürüp fıçıyı attım. Çete atacak şimdi ama yapacak bir şey yok. Yalnız mızrakları vurursam. Oy çok iyi, şimdi kuşumuz gidiyor. O bayağı vurur ki o. 1, 2, 3, 4, bayağı iyi. Buzruhu atlasın.
Ve 2000'in altına düşürdük hemen. İksirimiz birazcık dolu bekledik ama başka çaremiz yoktu sonuçta. Dart'ı çekeceğim de önüne şövalye atabilir diye korkuyorum. Biraz bekleyip öyle çekiyorum. Güzel, bence şu an iyi durumdayız ya. Baya 1000 hasar falan öndeyiz. Elektro Dev'le bence en iyi kart Anka ya. Çok düşündüm acaba Cehennem Ejderi falan mı alsam diye de Anka böyle her şeyin ortası. Ağır kartlara karşı da ucuz kartlara karşı da bayağı iyi. Vali kullanmak zorundaydım. Şöyle bir evrimi top. Yalnız evrimi fıçıya karşı şu evrimi top pozisyonu mükemmel bir şey. Evet, biz zaten o kadar öndeyiz ki <laughs> saldırmamıza gerek yok. Bence şöyle bir şey yapalım. Baktık adam böyle farkı kapatmaya başladı. Bir tane roket bassak bile ya da iki, artık duruma göre değişir. Bir şekilde kazanırız. Burada özellikle elektroya bastım çünkü adamın daha fazla kart kullanmasını istiyorum. Güzel. Kırmızı zehir olmadığı sürece <laughs> Dart Goblin evrimi fazla zehirle vurmuyor. Şu prensten var ya, <laughs> bu videoda her şeyimden nefret ettim ya. Oraya bir roket şart. Ben o roketi nasıl attım ya? <laughs> İksirimiz kalmadı. Nasıl becerdiysem orada bir tek prensi vurmayı başar. İstesem yapamam yani. Fark harbi kapandı. Nedense bu maç serseriler bizi çok zorluyor. Güzel. O dart birazcık problem. Güzel kara prens. Tamam ya, hala öndeyiz. Yani önde sayılmayız aslında ama bir tane roket bassak öne geçeriz. Roketin antisi baskıdır ve adam çok iyi baskı yapıyor. Köprüden elektroya basacağım çünkü orada kuş var. Adam kart biriktiremez diye düşünüyorum. Şöyle bir kasırga. Ben evrimi topu basacağım yoksa önüne serseriler falan bir şeyler basacak. Kökten çözdüm yani. Evrimi bozuru burada çok iyi çalışır. Yalnız fark baya baya kapandı ya. Yine Dart'ı bir an önce öldürelim ki önüne bir şey atamasın. Rakip hala bizim elimizde roket olduğunu bilmiyor. Zaten önemli bir kozdu. Bu yüzden daha önemli bilmediği için. Hasar almamaya çalışıyorum. Köprüden elektriğe basacağım. Dokunsa bile yeter ya. Şu an maç çok yakın. Ya şu elektronin canı hakikaten yok. Şunun canını arttırın artık.
Sonuna roket basacağım. Hadi. İnanmıyorum, taktik hakikaten çalıştı. Yani elektrodevle vuramayıp roketle vurduk ve böyle kazandık. Arkadaşlar bunu beraber başardık. Benim en beğendiğim iki taktik şu oldu. <laughs> Bir an şaşırdım efsane çıkınca. Aynalı elektro dev, bir de şey hoşuma gitti. Roketli elektro dev. O zaman her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.